Merhaba arkadaşlar, bu videomuzun konusu katı cisimler olacak. Konu anlatımını çözeceğimiz testimiz ise Milli Eğitim Bakanlığı tarafından hazırlanmış olan Çalışma Defteri Matematik 10, yani 10. sınıf matematik Katı Cisimler ünitesinin 8. sayı testi olacak. Sevgili arkadaşlar, eşleştirme testini çözüyoruz. Dikkat ederseniz 8. sayı dedik. Daha önce ilk 7 testi de çözdük. Kitabın son sayısı arkadaşlar. Ki bu kitaba ait tüm sayıların, tüm testlerini arkadaşlar ben sizlerle konu anlatımını paylaşıyorum. Buraya linkini koyuyorum oynatma listesini. Bu oynatma listesine tıkladığınızda bahsettiğim üzere tüm kitabın tamamının çözümlerini konu anlatımını bulabilirsiniz. Aynı zamanda sizlere dağıtılmış olan tekrar testleri var biliyorsunuz. Bir de arkadaşlar kazanım kavrama testleri var. Tabii 2022-2023'te bunlar güncellendi. En güncel hallerini. Bir de arkadaşlar ben MEB Mobil diyorum. OGM materyal soru havuzu var biliyorsunuz. Uygulama cep telefonu tabletler için. Bunların da tamamının çözümleri yine kanalımda mevcuttur. Buraya linklerini koyarım arkadaşlar. Ve bildiğiniz üzere takip eden arkadaşlarım bilir. Bu bahsettiğim testlerin arkadaşlar fizik dersine ait olanlarını da yine kanalımda bulabilirsiniz. Evet, Milli Eğitim Bakanlığı yetkililerine çok teşekkür ediyoruz emekleri için. Ben de size soruları çözerken konu anlatımını yardımcı olmaya çalışacağım sevgili arkadaşlar. Birinci soruyla başlayalım. Bismillah. Der ki bir dikdörtgenler prizmasının farklı 3 yüzünün alanları 24, 54 ve 36 cm kare olduğuna göre prizmanın hacminin santimetre cinsinden değeri nedir? Arkadaşlar dikdörtgenler prizmamız bizim şu. Evet gördüm. <laughs> Elhamdülillah. Siz de görün arkadaşlar. Kusura bakmayın durduğum için. Arkadaşlar 3 farklı yüz olur değil mi? Bakın şuna ön yüz diyelim. Bu ön yüz arka yüzle aynıdır. Şu üst taban alt taban ile aynıdır. Şu yan yüzde arkadaşlar hop, şuradan baktım diğer yan ile aynıdır. Bu arkadaşın 3 farklı yüzü olur. Ve 3 tane ayrıtı vardır. Şurası A kadardır. Şurası B kadar. Şurasına da C diyelim. Bu durumda farklı yüzeyler arkadaşlar C'nin alanına kadar olur. Bakın burası A kadar, burası C kadarsa A çarpı C kadardır. Şu kırmızı ne kadardır arkadaşlar? Bakın B kadar, C kadar, B çarpı C kadardır. Alt ve üst tabanlar A kadar B kadarsa A çarpı B kadardır. Yani bu durumda hangisinin hangisi olduğu çok önemli değil. Yazalım. A çarpı B küçükten büyüğe yazalım. 24 olsun. B çarpı C 54 olsun. A çarpı C de 36 santimetre kare, santimetre kare, santimetre kare olsun. Güzel, harika. Şimdi peki bana neyi soruyor? Hacmi. Arkadaşlar bana sorduğu hacmi prizmaların neydi? Taban alanı çarpı yüksekliği. Taban alanı çarpı yükseklik. Taban alanım ne kadar? A çarpı B. Yüksekliğim ne kadar? C kadar. İşte sevgili arkadaşlar bu da hacim. Aslında bana sorulan A çarpı B çarpı C. Şimdi sen bu soruya şöyle bakabilirsin. Ya tahmin edersin A ile B kaç alabilir? 2'ye 12 olur. Olmuyor. 4'e 6 olur. 4, 6, 6, 9. Ondan sonra 9'a 4. A tuttu. 6, 4, 9'da yürürsün. Ya da bazen böyle de bulamayabilirsin. Şansın yaver gitti mi 4, 6, 9. Ben olsam bu soruya şöyle yaklaşırım. Bakın taraf tarafa topluyoruz, taraf tarafa çıkartıyoruz. Bazen taraf tarafa bölüyoruz ya da çarpıyoruz. Taraf tarafa çarpalım arkadaşlar. Ne görüyorsun? Bak A kare. Burayı tamamen çarpıyorum. B kare çarpı C kare eşittir 24 çarpı 54 çarpı 36. Hiç merak etme, çarpmayacağım. Yani A çarpı B çarpı C'nin karesi eşittir. Sevgili arkadaşlar bunu da kolay göstermek için şöyle yapalım. Bak bu arkadaş 4 çarpı 6. Bu arkadaş 9 çarpı 6. Bu arkadaş da 6 çarpı 6. Doğru mudur? Doğrudur. Hatta daha güzelleştirelim bunu. Şu arkadaş 4 çarpı 2 çarpı 3. Şu arkadaş 3 çarpı 3 9. Bak burada da 6, 6, 6 var. Hatta 4'te baş kalmasın, 2 çarpı 2 diye değiştir bunu da. Güzel. Sevgili arkadaşlar A çarpı B çarpı C'nin karesi. Ben neyi arıyorum? Bu arkadaşın hacmini arıyorum. Ne yapmalıyım? Hop, bu arkadaşların karşılıklı kareköklerini almalıyım. Aldım karekökünü sevgili arkadaşlar, A çarpı B çarpı C. Bak böyle durumlarda ne yapıyorduk? İkişer tane olanlar kurtarıyordu kendini. İki tane var, attı kendini dışarı. İki tane var, attı dışarı kendini. Şunlar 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 gitti. İki tane 2 attı dışarıya kendini. İçeride ne kaldı arkadaşlar? Bak yine 2 çarpı 3 çarpı 6. 36 var, yani 6 çarpı 6. O da dışarı atar kendini. Karekök dışına çıktı. Yani çarpıp ben bir daha bunların kareköküyle uğraşmadım. A çarpı B çarpı C buymuş ki benim aradığım cevap bu zaten arkadaşlar. Hacmim benim bu. Hadi bunu da çarpalım. 12. Burası da kaç? 18 ya da şöyle de görürsün. 6, 6, 6, 216 santimetre küp yapar. Hayırlı uğurlu olsun. Gelir buradan 216'yı arar. D'de görür. Şuraya da D'yi yapıştırır. Polemiğe girmeden 2 ile devam edersin. Anlaştık değil mi? Asıl trik bu. Dediğim gibi 4, 6, 9'u şans eseri tuttur çözersin. Bu şans eserine bırakmayacağız işimizi. Asıl bakış açımız bu olursa çok daha iyi ederiz.
Geldim 2'ye, diyor ki önce bir şöyle garip bir şey söylüyormuş gibi. Bir dikdörtgenler prizmasının bir köşesinde kesişen 3 ayrıtının uzunluklarının santimetre cinsinden değeri birbirinden farklı en küçük iki basamaklı tek sayılardır. Buna göre prizmanın yanal alanının santimetre kare cinsinden değeri kaçtır? Şimdi yanal alana buna da bir soru işareti koyacağım. Sevgili arkadaşlar, şimdi dedim ya ben sana şu hatırlıyor muyum kısımlarını lütfen okuyun dedim. Bütün testlerde hep okurum. Şimdi ayrıt ne demek? Ondan sonra yanal alan ne demek? Sevgili arkadaşlar hiç korkmaya gerek yok. Hop. Ayrıt bu dik prizmayı oluşturan uzunluklardan her biri. Az önce çizdiğimiz ABC var ya, ABC arkadaşlar birer ayrıttır. Herhangi bir köşe al, hiç sıkıntı değil. Bak ben bunu aldığımda şuraya A diyeyim, buraya B diyeyim, şuraya da C diyeyim. Bak burada buluşan 3 tane var. Bu arkadaş, şu arkadaş ve bu arkadaş burada kesişiyorlar değil mi? Bak bu C, şu arkadaş A, şu arkadaş da B. İşte bu kadar. Ve bunlar da bana diyor birbirinden farklı en küçük iki basamaklı tek sayılar. Kim onlar? 11, 13, 15. Hayırlı uğurlu olsun. İşte bu kadar. Sevgili arkadaşlar teker teker yaz. Şu 11, şu arkadaş 13, şu arkadaş da 15 olsun. Şimdi bu soruda şöyle bir itirazım var. Bir kere hangisinin yükseklik olduğunu belirtmemiş. Bir, yanal alan dediğinde arkadaşlar normal şartlarda belirttiği şey şurada yanda kalan alanlar olur. Alt taban ve üst taban dahil değildir. Ancak ben sorunun cevabını da bulduğumda baktığımda arkadaşlar yanal alan değil de yüzey alanını soruyor aslında. Bu sorunun bence cevabı sorusu yüzey alanı şeklinde sorulmalıydı. Neden olduğunu da göstereyim ben sana. Şimdi yanal alanları tamamını yanal alanları nasıl bulursun sevgili arkadaşım? Bak şundan iki tane var değil mi? Bir burada bir de şuradan baktığımda. Bu arkadaş ne kadar? 11 çarpı 15. Kaç tane var? 2 tane var. Artı. Şundan kaç tane var? Bundan da 2 tane var. Onlar ne kadar arkadaşlar? 2 tane kaça kaç? 13 çarpı 5. Artı. Şimdi alt ve üst tabanlara bakalım. Bunlar ne kadar? 11 çarpı 13. Kaç tane? Bir üstte bir altta. 2 tane de 11 çarpı 13 var. Ki zaten sen bunu formül olarak da biliyorsun vesaire. İki parantezine alırsan 11 çarpı 15 artı 13 çarpı şu 15 tabii ki. <laughs> 15 artı 11 çarpı 13. Harika. Şu arkadaşa bakalım 165. Şu arkadaşa bakalım 130, 65 daha 195 artı şu arkadaş da 13, 13, 143. Harika. Bunları artık çarparsın. Ben kolay nasıl çarpıyorum 11 ile? Hemen alt alta yazıyorum. Şunu 15 ile nasıl kolay çarptım? 10 ile çarptım 130. Yarısı da 5 ile çarpmak demektir. 65 öyle topladım arkadaşlar. 2 ile de bunu çarpacağım. Şunları toplayalım şimdi. Şurada bir helalinden 360 görüyorum ben. Bir de 143'ümüz var. Topladığımızda kaç yapar? 503 yapar. 2 çarpı 503 eşittir 1006 yapar. 1006 cm kare ya da birim kare fark etmez. Cevaba da görüyorum C demişiz. Cevap anahtarı da C demiş. Demek ki yanal alanı sormamış arkadaşlar. Yüzey alanı. Yanal alan deseydi şu kırmızıları hesaplamazdım. Yanal alan kırmızılar hariçtir arkadaşlar. Şu kırmızılar hariç alanlardır. Anlaştık mı? Güzel. Geldim 3'e. 3 diyor ki bir dikdörtgenler prizmasının bir köşesinde kesişen ayrıt uzunlukları 4, 6, 9 sayılarıyla orantılıdır. Aynı şeyi bahsediyor gene. Yani 4K, 6K ve 9K ayrıtlarım şunlar. A, B, C'ler. Güzel, farkındayız bunun. Dikdörtgen prizmasının hacmi 1728 cm3 olduğuna göre prizmanın bir köşesinde kesişen farklı 3 ayrıtının uzunluklar toplamının santimetre cinsinden değeri nedir? Neyi soruyor arkadaşlar? A'yı B'yi artı ayrı ayrı bul. A artı B artı C kaçtır diyor. Ayrıtları. Yani bir köşesinde kesişen ayrıtlar dediğinde 3 ayrı ayrıtından bahsettiğini bilelim. Şimdi burada ne diyeceğim? Her biri 4K, 6K, 9K. Ben bunları çarpmışım. 4K, 6K çarpı 9K'yı çarpmışım. 1728 bulmuşum. Çünkü dikdörtgenler prizmasının hacmi tüm ayrıtların çarpımıyla bulunuyordu. Ki ben öyle ezberlemiyorum. Taban alanı çarpı yükseklik. Hep aklımda bu kalsın. Bunu unutma. Şimdi arkadaşlar yine bak K küp eşittir 1728 bölü 4 çarpı 6 çarpı 9. Bunlar burada çarpım halinde ya, buraya bölüm halinde gönderiyorum. Sevgili arkadaşlar K küp eşittir. Bu arkadaşı 36 çarpı 9 ya da 54 çarpı 4 108 216 yapıyor burası. Şu arkadaşı 216'ya böldüğünde 8 çıkıyor. K kaç yapar? K küp 8 ise 2 çıkıyor. Geçmiş olsun. Arkadaşlar K2 ise sen zaten ben baştan beri bunlara K K derken K'nın peşindeyim. K2 ise şu arkadaş kaç yapar? 8.
K2 ise bu arkadaş kaç yapar? 8. Ne yapıyorsun Şimşek? Bu 12 yapar. 2 ile çarpıyorsun çünkü. Artı K2 ise bu da kaç yapar? 18 yapar. Topladığında kaç yapar? 38 yapar. Hadi geçmiş olsun. 38'i ararsın sonra. Bulursun E'de. Güle oynaya E'yi söyledik arkadaşlar 3'e de. 4'te devam etmek hakkımızdır. Anamızın ak sütü kadar. 4 numara bir düzgün altıgen dik prizmanın. Arkadaşlar düzgün altıgen dik prizma dediği şudur. Biliyorsunuz bütün dik prizmalar tabanıyla anılır arkadaşlar. Bak bunu yükselt. Yine yukarıya böyle şeyi çizelim. Heh. Şöyle bir şey şekil yani. Şöyle dik yükseliyor bu arkadaş. Tamam. Ne yapacağım sevgili arkadaşlar? Her zaman olduğu gibi dik prizmanın alanını bulurken şeyini, hacmini bulurken ne diyeceğim? Hacim taban alanı çarpı yükseklik. İşte o yüzden diyorum ben sana volümü bulurken arkadaşlar her zaman taban alanı çarpı yükseklik yapın. Bu durumda benim ihtiyacım olan altıgenin öncelikle alanını bulacağım. Sonra da yükseklikle çarpacağım. Taban ayrıtlarından birinin uzunluğu 2. Yüksekliği belli zaten. 4 kök 3. Şu h belli. H 4 kök 3. Taban alanı bulup 4 kök 3 ile çarpacağım. Sevgili arkadaşlar altıgenin en güzel özelliği. Sen bunu çokgenlerde, düzgün çokgenlerde de gördün. Bu arkadaşı bütün köşegenlerini çizince 6 tane eşkenar üçgene dönüşüyordu değil mi? Güzel. O zaman ne yaparsın? Bir tanesinin alanını bulursun. 6 ile çarparsın taban alanı için. Taban alanı eşittir 6 tane çarpı şunun alanı. Bak bana dedi ki 2 birim ve bunların da arkadaşlar 2, 2, 2 ve eşkenar üçgenler oluşturduğu için şuralarında 2, 2 olduğunu daha önce 728 bin kere konuştuk değil mi? Bunu kırmızı kalemle, mavi kalemle, yeşil kalemle anlattık. Daha önceki kazanım kavrama testlerinde, çalışma sorularında hepsinde. Gelin şunun alanını hesaplayalım. Hop şurası 2. 30 30 böldün. Burası 1. Bazı arkadaşlarımız ezbere de bilir. Sevgili arkadaşlar şu yüksekliğim kaç olur? Bunun kök 3 katı olan kök 3 olur. Bu durumda şu kırmızının alanı ne olur? Kök 3 çarpı 2 bölü 2'den kök 3 kadar olur. Sevgili arkadaşlar bundan kaç tane var? 6 tane. 6 kök 3 olur taban alanım benim. 6 tane olur. Şimdi ne yapacağım? Bir de yükseklikle çarpacağım bu arkadaşı bir zahmet. Volüm için. Hacim eşittir taban alanı 6 kök 3 çarpı yükseklik 4 kök 3.
Bu arkadaş 6 kere 4 24, kök 3 kök 3 3'tür. 24'ü 3 ile çarpınca değişmediyse, hala değişmediyse benim bildiğim 72 yapar. Bakıyorum, evet A'da görüyorum arkadaşlar. Çaktırmadan da cevap anahtarına baktım. İşlem hatası yapmamışız. Tamam mıdır? Güzel. 5 numara diyor ki ne? 5 numara şu şekilde arkadaşlar. Tabanı eşkenar üçgen olan bir dik piramidin taban ayrıt uzunluğu 12 cm, yan yüz yüksekliği 5 cm olduğuna göre bu piramidin yüksekliğinin santimetre kare cinsinden değeri nedir? Arkadaşlar bu arkadaşın tabanı öncelikle bir hop eşkenar üçgen. Normal şartlarda bütün yüzleri de yine buna benzeseydi arkadaşlar biz ona düzgün dört yüzlü derdik. Bütün yüzleri eşkenar üçgen olsaydı. Ancak burada şöyle bir farklılık var. Bu arkadaşlar yan yüzleri yine aynı ancak yan yüz yüksekliği arkadaşlar 5 santimetre olarak verilmiş. Bak A, B, C diyorum. Şurası da D olsun. Tabanım BDC ki onu şuraya çizeyim ben. B, D, C. Şu tabanımız arkadaşlar 12, 12, 12 verilmiş. Şimdi ABC de benim yan yüzeyim. Hop. ABC de şu şekilde verilmiş. A, B, C. ABC yan yüz yüksekliği 5 dediği arkadaşlar burası. Şimdi bakın burada dikkatinizi çekerim. Şu arkadaş yüksekliğimi indirdiğimde, hop indirdiğimizde ağırlık merkezine gelecek değil mi? G'ye denk gelecek. Arkadaşlar şu mesafe biliniyor. Şuraya H noktası diyorum. Bakın H noktası diyeyim. Şu yere bastım. Yok G diyeyim ya. G dedik zaten. G noktası arkadaşlar. Şu yan yüzeyinde şuraya değdiği yere H diyeyim. Yani orası da şurası. Şurası da H. Şimdi sonuç itibariyle ne yapacağım ben? AHG üçgenini irdeleyeceğim. Şuraya çizecek olursam A, H, H, şu H pardon, şurası da G. Sevgili arkadaşlar benden istenen şu yükseklik zaten. H değil mi? Evet. Şu arkadaşı biliyorum. Bu arkadaş zaten 5 birim bana verilmiş. Şimdi benim ihtiyacım olan şu uzunluk. HG uzunluğu. Yani şurası. Orası da neresi arkadaşlar? İşte şurası. Hangisinden çizersen çiz. Şuradaki G noktasının kenara olan uzaklığı arkadaşlar. GH işte burası. Anlaştık mı? İster H'yi burada al, burada al. Bunu nasıl bulacağım? İşte bunu çok kolay. 12. Bu arkadaş kenar ortay 6 6 böldü. Sevgili arkadaşlar bu durumda şu arkadaş ne kadar olur? Uzun dik kenar, kısa dik kenarın daha önceki testlerde 722 kere konuştuk. Bu 6 ise DH uzunluğu bunun kök 3 katı olan 6 kök 3 olur.
Harika. Ve arkadaşlar ben ağırlık merkezi ile alakalı ne biliyordum? Ağırlık merkezi burayı K ve 2K olarak bölüyor. Yani şu GH uzunluğu şu 6 kök 3'ün 3'te 1'i. 6 kök 3 bölü 3. Buyur sana 2 kök 3. Sevgili arkadaşlar, aranan kan bulunmuştur. Bu arkadaş da 2 kök 3 deyip 2 kök 2 yazıyorum. 2 kök 3'tür. Buyur. Şimdi bana Pisagor'u yaz. İstersen ortaokulda okuyan kardeşine bile sorabilirsin. H kare artı 2 kök 3'ün karesi equals to 5'in karesi. H kare eşittir bu arkadaş 25. Aha da bu arkadaş 12. H kare eşittir 13. Demek ki H eşittir kök 13. Her iki tarafın kökünü alıyorum. Hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Bunu da B'de görüyorum. Anlaştık değil mi? Katı cisimlerin arkadaşlar püf noktası 3 boyutlu düşünebilmektir. Ben buradaki 3 boyutlu düşüncemi sana harflerle göstererek A, B, C, D diyerek burada illüstre etmeye çalıştım. Tamam, göstermeye çalıştım. Umarım da başarılı olabilmişimdir. 6 numara gelsin o vakit. Geldi 6 numara. Diyor ki taban ayrıtının uzunluğu A 6 cm ve yüksekliği H 4 cm olan düzgün kare piramit. Oo, çok sevdim. Kare piramit daha kolay. Kareyi çiziyorsun. Hop, piramit şeklinde yükseliyorsun. Keops piramidi gibi. Güzel de çizerim ha bu arada. Taban ayrıtı 6'ymış arkadaşlar. 6 6. Yüksekliği de bak hop şuradan indir. Tam ortaya gelir değil mi? H noktası. Şu arkadaş da ne kadarmış? 4 santimetre. Santimetre. Yüzey alanı. Arkadaşlar yüzey alanının tamamını sorduk. Öncelikle taban alanını bir yazalım değil mi? Bismillah. Taban alanı eşittir 6 çarpı 6'dan 36. Bu cepte. Şimdi yan yüzeyleri bulmak için şimdi az önce yaptığım aynı numaraları yapacağım arkadaşlar. Bak burada da ben şunu yaparım. Şuraya A de, şuraya gene G diyelim biz, ağırlık noktası olsun. Şuraya da B noktası diyelim. Bakın arkadaşlar ABG üçgeninden yürüyeceğim. ABG üçgeninden yürüyeceğim. Aa, bir dakika ama 4 belli. Evet oradan yürüyeceğim. Yo, oradan niye oradan yürüyorum ya? B'den değil C'den yürüyeceğim. Şuraya C noktası diyorum. ACG'den yürüyeceğim arkadaşlar. Bak şuradan yürüyeceğim. Onu da şuraya çizelim bak. Hop A C G. Neden? Yüksekliği biliyorum 4. Sevgili arkadaşlar şurası da ne kadar? Burası 6 ise burası tam orta nokta. 3 kadar burası. Aman Allah'ım neler görüyorum. Arkadaşlar şu AC uzunluğu ne kadar olur? 5 santimetre olur. Bu ne demek biliyor musun? Şimdi yan yüzeyi çizecek olursan yan yüzeyin senin piramit olduğu için üçgen olacak. İşte biz 5 olarak şurayı bulduk. 5 burası.
Tamam. Şurasını da biliyorum zaten. Burası da 6 zaten. Bana bunun alanını söyleyeyim ve bundan kaç tane var? 4 tane. 5 çarpı 6 bölü 2. Kaç tane? 4 tane. Bunlar sadeleşsin 2. 60. Arkadaşlar yan yüzler yanal alanda kaç? 60 oldu. Topla bu ikisini sevgili arkadaşım. 36 artı 60 96 cm kare yapar. Anlaştık değil mi? Aha da burada duruyor zaten. F otur. <laughs> Tamam mıyız? Tamam. Taban alan artı yanal yüz. Yanalları da bulurken arkadaşlar benim üçgenin yüksekliğine ihtiyacım var. Bu kare piramidin yüksekliği. Şu AG benim şurası 4. Şu 3'ü de kendim çıkardım. Nasıl çıkarttım? Tam burası ağırlık merkezi ise burası 6 ise şu mesafe bunun tam yarısıdır. 3 olur. 3, 4. Şuna ihtiyacım vardı işte. AC uzunluğuna. AC uzunluğu. AC'yi de gördün zaten. Buraya G mi yazdım ya gene ben? Ha 6 birim bu. Şurası C, şurası da A noktası. Anlaştık mı? Harika. Ve hepsi de aynı yüzey. A, 4 tane var bunlar. Aa, gel buraya. Ayrıt uzunlukları A, B ve C birim olan bir dikdörtgen prizma ayrıtları arasında 1 bölü A artı 1 bölü B artı 1 bölü C eşittir 1 bölü 3 bağıntısı olduğuna göre prizmanın alanı oranı nedir? Sevgili arkadaşlar ben sana bunu birinci ve ikinci sorularda zaten anlattım. Bak yanal yüzey bu neydi? AC. Bu ne kadardı? BC. Bu ne kadardı? AB. Bunlardan ikişer tane var. Yani yanal alan iki tane AB, BC ve AC kadardır. Doğru mudur? Doğrudur. Hacim ne kadardır arkadaşlar? Hacmin oranı. Hacim de A çarpı B çarpı C'dir. Bana sordu. Hatta ben sana buradan şeyi göstereyim. Ben o ezber şeyleri de sevmediğim için hani kendim göstererek söylemek istiyorum arkadaşlar. Hatırlıyor muyum da bunları ezbere de söylemiş. Nerede var? Ha şurada mesela. 8. de. Yanal alan 2 çarpı A, B, A, C, B. Yani bunu ezberlemek olur mu Allah aşkına ya? Ben zaten ne yaptığımı biliyorsam sıkıntı yok. Sevgili arkadaşlar bunu buna böl diyor. Şu soruluyor. Bu oran. Bismillah burada var zaten. Bak 1 bölü A artı 1 bölü B artı 1 bölü C eşittir 1 bölü 3. Hocam bunu buradan nasıl çıkaracağız? Şöyle çıkaracağız. Burada bir toplama işlemi görüyorsun. Ne yaparsın? Burayı BC ile tabanları aynı yapmak için değil mi? Paydaları. Burayı AC ile, burayı da AB ile genişletirsin. Bak yukarıya baktığında AB artı BC artı AC bölü paydada ne var? A çarpı B çarpı C. Bu 1 bölü 3'müş.
Sen neyi arıyorsun? Bak aynı ifadenin şu 2 ile çarpılmış hali. Sen bunu arıyorsan arkadaşım bak bir eşitlik var. Hem burayı eşitliğin sol tarafı hem de eşitliğin sağ tarafını çarp 2 ile. Bir şey değişti mi? Değişmedi. Ama ne yaptın? Sen emeline ulaştın. Burada sevgili arkadaşım senin aradığın şey var. İşte bu var. Sen bunu arıyordun. Bak burada. Kaçmış bu da? 2 bölü 3'müş. Hayırlı uğurlu olsun. Anlaştık değil mi? Harika. Hepsi bu kadar yani. Atla deve değil. Amerika'yı yeniden keşfetmen gerekmiyor. 2 bölü 3'ü nerede gördük? Ç. Ha burada da Türkçe harfleri de kullanmaya başlamış. Ne güzel olmuş. Yani dilimize yabancılaşmayalım diye değil mi? Ne kadar güzel olmuş. Madem Ç var neden kullanmıyoruz? Evet sevgili arkadaşlar, böylelikle bu testimizin de sonuna gelmiş bulunuyoruz. Dinlediğiniz, seyrettiğiniz için teşekkür ederim. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Sağlıcakla kalın.